Özel Mavi Deniz Yıldızı Anaokulu'nun minik öğrencileri yeni bir yılın gelmesini kutladılar. Öğrencilerin eğlencesine öğretmenler ve Noel Baba da eşlik etti. Minikler önce pasta kesti, ardından dans ederek gönüllerince eğlendiler.
Kocaman adam olmayı dileyelim böyle. Hadi kesiyoruz o zaman. Hadi size yardım edin bana. Tutun. Tut tut. Dur oradan değil. Siz böyle gelin. Hadi kesiyoruz. Oo. Bravo. Allah hepinizi mutlu inşallah. He. Hadi hepiniz inşallah büyük kocaman adamlar olursunuz hep beraber.
Miniklerin yeni yıl dileklerini ise tahmin etmek hiç de zor değil.
Ayakkabı.
Sen ne istiyorsun Şafak?
Yeni yılda yarış arabası. Kumandalı. Oyuncak istiyorum yeni yılda.
Özel Mavi Deniz Yıldızı Anaokulu kurucusu Ebru Saçma, kutlamaların ardından 2014 yılının başarı, mutluluk ve sağlık getirmesi temennisinde bulundu.
Mavi Deniz Yıldızı Anaokulu olarak çok güzel bir gün geçiriyoruz. Bütün günlerimizin aynı sevinçle ve heyecanla olmasını diliyoruz. 2014 yılının buradaki sevgi kadar, coşku kadar hem ülkemize hem çocuklara başarı, mutluluk, sağlık getirmesini istiyoruz. Biz uzun yıllar böyle neşeli devam etmek istiyoruz. Tüm çocuklarla güzel günler bizi görmesi dileğiyle diliyorum ben. Hepinize iyi yıllar diliyorum.
Bravo. İyi yıllar hepinize.